Abi herkese yeniden bir kostümü aldığımız bölüme daha hoş geldiniz diyorum ve arkadaşlar bugünkü kostümdeki konuğumuz Spike arkadaşlar. Ve şu an geldi abi, gördüğünüz gibi maskeli Spike 30 taş diyor. Aynı zamanda abi az sonra kostüm alacağım ama videoya like atıp kanala abone olmayı, ayrıca arkadaşlar bu akşam saat 8'de Nonolive canlı yayın sayfamda 50 TL'lik Google Play Kod turnuvası olacak arkadaşlar. Kod turnuvası olacak yani. Mutlaka bu 50 liralık kod turnuvası kaçırmayın arkadaşlar. Hemen videonun açıklama kısmında bulunan Nonolive canlı yayın sayfamın linkine tıklayıp akşam 8'de orada olmayı unutmayın. Benden kod kazanmak için diyeyim arkadaşlar. Ve maskeli Spike kostümünü alacağım ama şunun okuduğum kadarıyla abi şöyle bir hikayesi var arkadaşlar. Spike Piper'a aşık mı, sevgililer mi? Öyle bir durum var ve abi yeni karakterimiz Colette ise Piper'a aşık bir karakter ve ölüm listesine Spike'ı almış konumda ve Spike arıyor arkadaşlar. Spike de bundan saklanmak için sürekli değişen maskeler kullanıyor ve böyle bir hikayesi var. Bilmiyorum gerçek mi değil mi, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Böyle bir yerde okumuştum. Ve aynı zamanda arkadaşlar maskeli Spike kostümü ayrıca 30 taş, çok ucuz. Ve yine ayrıca arkadaşlar maskeli Spike kostümü oyundaki en farklı ne derler ona tarza sahip kostüm arkadaşlar. Çünkü bu maske her zaman değişiyor. Gerçekten ucuz ve o yüzden de çok güzel. Özel kaplama ve sadece özel savaşçı modeli de. Bakın Nita. Şu an Nita'ya. 2 dakika sonra gir. Tik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gir. Sprout. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10. Ne oldu? El Primo. Yani böyle değişik bir kostüm arkadaşlar. Mesela Colt oldu bak. Ve hemen abi sizlerin de güzel like'larıyla dediğim gibi maskeli Spike'ı aldım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Şuradan bunları da alalım baba. Şöyle bir durum var. Buradan savaş topuna girdiğimizde her öldüğümüzde karakterin suratının, maskesinin daha doğrusu farklı farklı olduğunu az sonra siz de göreceksiniz arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel. Birazcık deneyelim o zaman abi kostümü şimdi. Abi yanlış seçtim ki ya. Evet, maçı bilerek saldım arkadaşlar. Yanlış seçmemişiz yani, kostümü seçmedik, unuttuk. Ve maskeli Spike'ı alıyorum arkadaşlar. Bakın orada Brock'tu, şimdi abi Nita oldu. Ve savaş topunu deneyeceğim çünkü arkadaşlar en güzel savaş topunda öldükçe böyle maskemiz değişecek. Gerçekten çok güzel abi. Bakalım karşı taraftan bir tane maskemiz El Primo. Bak Nita'yız şu an arkadaşlar. Karşıda bir El Primo var. Bakalım El Primo maskesi alınca ne olacak? Adam ne tepki verecek? Acaba görüyor mu şu an beni ya? Reis bak maskeli Spike aldım lan. Şşş, alo. Bak şu an Nita'yım aynen. Baba şu an Nita'yım. Aga be. Lan beni nasıl aldın lan Cini? Bakalım neyim abi, güzel oldu ama dur bekle. Maskemiz değişti baba. Hamza okey baba. Tik oldum arkadaşlar, evet tik oldum. GG. Şu an tik oldum abi. Göründüğü üzere.
Şşt, alo Cini. Kanka şu an tikim. Tamam mı? Bu da GG. Bu arada El Atomiko kostüm bu lan o adamdaki. Çözemedim şu an, dur. Ye baba. Aa, yemedi. Orada adam yok muydu ya? Allah Allah. Şu an neyiz abi? Tikiz. Tamam, güzel. Ya oyundaki arkadaşlar en değişik mekaniğe sahip kostüm. Böyle bir kostüm yok daha öncesinde. Yani tamamıyla değişik bir tarzı var kostümümüzün. Ben o yüzden arkadaşlar kostümü bayağı sevdim. Yani sürekli değişen maskeleri kullanmak çok zevkli. Belki ileride yeni bir güncellemeyle abi buna da bütün karakterlerin maskesi gelir, bilmiyorum. Şu anlık 8 tane mi ne maske takıyor. Daha çok ayrıntılı bilen de yazabilir. Kaç tane karakterin kostümünü taktığını bilen. Net bir şekilde yazabilir ama benim bildiğim 8 tane karakterin maskesini takıyor. Şimdi yine öldük arkadaşlar. Bakalım şu an ne geldi. Lan ne bitmez maçmış bu arada ya. Kardeşim bir tane gol atın ya. Evet, şu an Tera'nın kostümü geldi arkadaşlar. Hamza tamam da okey de kanka lütfen ya. Gözünü seveyim Hamza ya. Hamza sabahtan beri oyun oynuyoruz da gol yok kanka ya. Nasıl yapacağız? Hamza artık gol atın lan, bir şeyler yapın lan Hamza. Hamza valla böyle olmuyor kanka. Hamza böyle olamaz Hamza. Oyna lan adam, El Primo ne yapsın Hamza, oyna ya. Adamsın troll. Tore diye birisi gol attı. Güzel El Primo güzel gol attı. Yani oynaman lazım. Bu arada arkadaşlar El Atamico'yu da alacağım. Onu da merak etmeyin. El Atamico'yu da alıp deneyeceğiz abi. Evet güzel. Şu an neyim abi ben? Şu an Nita'yım mesela arkadaşlar. At lan. Ya. Aa, attırtmadılar. Neyse muhtemelen yıldız oyuncu biziz abi. Evet. Güzel bir maç. Mesela kazanma animasyonunda da arkadaşlar şu an El Primo'yum. Bakalım daha kaç tane karakter maskesi var. Bunu denemek istiyorum. Bir kere daha gireceğim. Yani maskelerle sürekli değişen maskelerle oynamak gerçekten çok zevkli ya. Bak şu an üçlüden birisi var mı bende? Bakıyorum bir hemen yüzümü döneyim. Evet şu an Brock var abi bende. Bakalım maç boyunca kaç tane değişik maskeyle oynayacağız. Ben de merakla bekliyorum abi. Şuradan çık bakalım canım. Lan niye geri dönüyorsun oğlum? Hop. Kardeşim benim ya. Ufuk okey Ufuk. Ufuk buradayız Ufuk, sakin ol. Ufuk tanıdı bizi. The King ya. Allah. Ye lan bunu. Ufuk adamsın lan. Ufuk like atıp kanala abone olmayı unutma kanka. Bir 700 olamadık Ufuk. Ufuk bizi 700 yap Ufuk, abone ol Ufuk. Güzel, şimdi neyiz abi? Tera'yız. Bak şu an daha değişmedi arkadaşlar. Şu an artık stabilleşti. Ben daha değişiğini görmedim. Tera olduk. Lan ne vuruyorsun lan? Hayvan herif. Ah. YG bro. Yani Fox şunu alacağım mı kanka? Ufuk aç da ben de atayım golü ya. Ufuk.
Evet, golü attık abi. Şu an mesela kazanma animasyonunda neyiz? Tera'yız abi. Tera'yız. Şu an neyiz? Tera'yız yine. Aga be, başka yok mu lan acaba? Bir tane daha gireyim abi. Bir tane daha girelim. Dönüyorum baba. Aa, tik var karşıda. Tik olabiliriz şimdi. Bros abi, dur bakayım. Tik olduğum o zaman adamın tepkisini çok merak ediyorum. Lan bir tik olayım ya. Vallahi bir tik olayım ya. Tik var arkadaşlar. El Primo var. Tara var. Nita var. Sprout var. Başka ne var lan? Brock var. 7 ya da 8 tane karakterin maskesini takabiliyoruz da. Başka da yok yani ya. Brock var mesela şu an hala. El Primo gel. Ege mi? Oğlum 3 maçın 3'ünde de Türk geldi lan. Vay be. Güzel şans. Toz duman mı? Karşıda da Türk var ha bu arada. Olaylar çok mokoko. Bana bırak, bana bırak, bana bırak. Bana bırakmıyor bak, görüyorsun değil mi? Ulan CM Victory misin nesin? Oğlum bir sal lan. Sprout olduk abi. Sprout'uz baba. Güzel. Ya şu tik olup tiki öldürmek istiyorum ya. Çok zevkli olmaz mı tikin maskesiyle tiki öldürmek? Yani değişen bir maskesi var arkadaşlar, anlayacağınız. Bro bir dakika durun. Ege dur bir dakika. Ege çıkın oğlum, ben atmak istiyorum. Çıkın baba. Yok baba, ben atmayacağım golü. Ben Sprout'u alıp Sprout'la almak istiyorum bunu. Ya sen ne kadar pis bir herifsin ya. Bu arada 3 ve 3'te arkadaşlar daha çok Spike'ın hani can veren yıldız gücü kullanılıyor çünkü daha etkili. Ama ben hani öyle almadım ya. 500 kupada da çok fazla taktik yapıp yıldız gücü değiştirmeme gerek yok diye düşündüm. Ama bunu da neden söyledim? Onu da söyleyeyim. Yani bir dipnot olarak kullanılmayı düşünürseniz abi bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya atmasana kardeşim bir saniye ya. Allah Allah. Oğlum bir sal lan, bir sal beni. 8 bit al, 8 bit de var. Oğlum 8 bit de var, dur. Bu da son maç olsun ya. Bir salın kardeşim lütfen ya. Tuna bomba ve yanımızda Türk var mı bakıyorum bu sefer. Vallahi yok bu sefer. Ama karşıda var. Neyiz abi biz? Aa, Nita'yız, tamam. Nita yok karşıda. Şu an karşıda maskesini takabileceğimiz kimse yok baba. Bir sonraki şeyde arkadaşlar muhtemelen Sandy'nin kostümü mü geliyor? Bir sonrakinde ne geliyor? Üf, çok güzel vurdum ben adamlara. Yalnız var ya, delik deşik ettik kardeşim. Ne olduk? Tere. Tamam, artık bütün maskeleri taktık arkadaşlar video boyunca. Daha da herhalde oynamaya gerek yok bu maçtan sonra. Yani bütün maskeleri gördük abi. Bütün maskeleri gördük. Bütün de şeyleri de gördük baba. Ve o yüzden de daha da oynamaya gerek yok diye düşünüyorum ve gol atıyoruz arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi abi. Ya da El Primo daha da herhalde çıkmaz arkadaşlar ya. Bak burada da Spike Sprout oldu. Mesela abi. Mesela burada şey değişiyor mu? Yok o daha değişmiyor. Yani evet arkadaşlar bu şekildeydi video. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani sürekli değişen bir kostüm olduğunu görüyorsunuz. Umarım da dediğim gibi video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yani Spike'ın bu kostümünü siz nasıl buldunuz? Herhangi bir değişikliği var mı? Ona da bir bakayım. Normal Spike'tan bir yana. Normal Spike'tan başka bir değişikliği var mı? Yani Yok. Yani normal Spike'den hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Sadece dediğim gibi aynen. Sadece maske takıyor. Olayı bu abi. Maske için 30 taş veriyorsunuz ama 7-8 tane farklı maske takabildiğinizi söyleyeyim. Bence gayet keyifli, güzel arkadaşlar. Umarım da kostümü ve videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı ve o akşam 8'deki 50 liralık kod çekilişini, kod turnuvasına katılmayı unutmayın diyeyim. Kendinize güveniyorsanız ben buna video noktalandırayım arkadaşlar. Farklı bölümlerde görüşecek. Hoşçakalın ve bay bay.